Merhaba arkadaşlar. Bugün tepkime hızını etkileyen faktörleri inceleyeceğiz. Hız konusuna tepkime hızını etkileyen faktörlerden devam edeceğiz. Daha önce tepkime hızı nedir? Tepkime hızı ile ilgili soruları, tepkime hız denklemi nasıl yazılır? Çok basamaklı tepkimelerde hız denklemi nasıl bulunur? Tepkime derecesi, tepkime molekülaritesi gibi konulardan bahsetmiştik. Bugün de arkadaşlar hıza etki eden faktörlerden bahsedeceğiz. İlki arkadaşlar maddenin türü olacak. Şunu biliyoruz. Zıt yüklü iyonların gerçekleştiği tepkimeler çok hızlı gerçekleşir arkadaşlar. Zıt yüklü iyonlardan kastımız mesela gümüş artı iyonu suda olsun. Artı arkadaşlar klor eksi iyonu suda olsun. Bunlar gümüş klorür tuzunu oluşturduğunu düşünelim. Biri artı biri eksi olduğu için gençler bu tepkime çok hızlı gerçekleşen bir tepkimedir. Bu tarz bir tepkimeyi gördüğümüzde hız ifadesinde en hızlı gerçekleşen tepkime bu diyeceğiz. Sonra gençler diyor ki yüklü iyonların gerçekleştiği tepkimeler orta hızla gerçekleşir. Mesela şu şekilde demir artı 2 olsun gençler. Artı mangan artı 2 olsun. Bunların arkadaşlar atıyorum demir artı 3'e yükseltgensin. Artı gençler mangan 0'a indirgensin. Bu şekilde yüklü iyonları gördüğümüz tepkimelerde de orta hızla gerçekleşir arkadaşlar. Bir de son olarak şu var. Bağ kopması veya bağ oluşması gerçekleşen tepkimeler yavaş gerçekleşir. Mesela arkadaşlar şöyle bir tepkime düşünelim. C2H6 gazı olsun elimizde. Oksijen gazı ile bunu yakalım. Karbondioksit ve su açığa çıkartalım. Gençler bu tarz tepkimeler de yavaş gerçekleşen tepkimelerdir. Tabi tepkimeyi burada denkleştirelim. 2 tane karbonumuz var. Bu tarafta 3 tane hidrojenimiz olmuş olur. Ne oldu? 4. 3 de öyle 7. O zaman buraya da 7 bölü 2 yazıyoruz. Şimdi diyor ki bir tepkimenin ne kadar fazla tanecik varsa, çarpışma sayısı ne kadar fazla oluyorsa o tepkime o kadar yavaş gerçekleşir. Şimdi altta 3 tane örneğimiz var arkadaşlar. İlk tepkimemize bakalım. Burada bir tane var. Baş katsayısını düşünerek söylüyorum. Baş katsayısı 1 olduğu için bir tane dedim. Yine bir tane klor olsun. 2 tane madde oluşturmuş. Burada bakıyorum gençler. Bir tane olsun. İkinci tepkime için. 1 bölü 2 burada yarım var arkadaşlar. Sonra bir tane su oluşturdu. Burası arkadaşlar. Üçüncü tepkimede yarım. Gençler burası 3 bölü 2. 1,5 diyelim. Şimdi bakıyoruz en yavaş gerçekleşmesi gereken hangisi olur arkadaşlar? Onu görmemiz gerekiyor. Burada. Şurada 3 numaralı örneğe bakarsak arkadaşlar en yavaş gerçekleşen 3 numaralı örnektir. Sonra arkadaşlar 1 numaralı 1'e 1 olduğu için en sonunda da arkadaşlar 1'e yarım olduğu için en hızlı gerçekleşen de 2 numaralı tepkimiz olacaktır. Yavaş basamak, tek basamakta gerçekleşme ihtimali arkadaşlar ayrıyetten bunun da cevabı olmuş olur. 3, 1 ve 2 şeklinde gider.
Şimdi gençler aşağıda verilen tepkimeleri demiş. Hızlıdan yavaşa doğru sıralayınız. İlk tepkimeye bakıyorum. CH4 gazını oksijen gazıyla yakmış. Karbondioksit ve su oluşturmuş. Burada nedir? Bağ kopması, bağ oluşması var. O zaman en yavaş gerçekleşen bu. Sonra arkadaşlar kalsiyum artı 2 sülfür iyonu. Bunlar nedir? Zıt yüklü. Zıt yüklü olduğu için ne demiştik? En hızlı gerçekleşecek olanı da bu demiştik. Altta da arkadaşlar yüklü iyonlar var. Yüklü iyonlar olduğumu da orta hızda demiştik. O zaman hızlıdan yavaşa doğru sıralarsak en hızlı hangisi dedik? 2 numara dedik. Sonra 3 numaraya orta hızlı dedik. Ve 1 numaraya en yavaş dedik. Bu şekilde bir sıralama yapabiliriz. Eğer tepkime hızları sıralanması isteniyorsa bu 3 mantıktan yapılır arkadaşlar. Unutmayın, en hızlı olan nedir? Zıt yüklü iyonlar. Sonra orta hızlı olanlar yüklü iyonlar. En yavaş olanlarsa bağ kopması ve bağ oluşması gereken tepkimeler olacaktır. Sonra geçtik arkadaşlar 2 numaralı temas yüzeyi dediğimiz olaya. Diyor ki heterojen tepkimelerde temas yüzeyinin artması tepkime hızını arttırır. Unutmayın gençler, temas yüzeyi tepkime hızını artırır. Diyor ki temas yüzeyi hız sabitini büyütür. Arkadaşlar hız sabitini etki eden, K hız sabitini etki eden 3 tane şey var. Bunları bu kenara gelen yazayım. T, S, K diye kodluyoruz. Birincisi gençler temas yüzeyi. İkincisi arkadaşlar sıcaklık. 3 de gençler katalizör. T, S, K diye kodladığımız olay bu temas yüzeyi arkadaşlar. Temas yüzeyi artarsa tepkime hızı artar. Unutmayın. Gençler şöyle bir sorudan düşünelim. Elimizde 3 tane kap olsun. Kapların hepsinde de arkadaşlar hidroklorik asit olsun. Arkadaşlar hidroklorik asitin o bulunan kaplara biz çinko metali atalım. Çinko. İlkinde bütün büyük çinko metali olsun. İkincisinde küçük parçalara ayırdığımız olsun. Üçte de arkadaşlar toz halinde olsun. Toz halinde olanı nedir arkadaşlar? Temas yüzeyi en fazladır. O zaman şu 3 numaralı kap, bu 2 numaralı kap, buna da 1 numaralı kap dersek temas yüzeyinin en fazla olduğu yer neresidir? Toz halinde olduğu yerdir. O zaman temas yüzeyi fazlaysa tepkime hızının en fazla olacağı kap hangisidir? 3 numaralı kaptır. Sonra parça halinde olan 2 numaralı kap olur. Ve en aşağıda arkadaşlar 1 numaralı kap olacaktır en yavaş olarak bu tepkimeler arasında. Katalizör dediğimiz basamağa geçelim. Bu en önemlisi arkadaşlar. En fazla sorularda karşımıza çıkacak olan bir yerlerden bir tanesi katalizördür. Önce katalizör nedir onu bir düşünelim. Katalizör gençler bir tepkimeyi giren ve tepkimeyi hızlandıran ve kendi bozulmadan tepkimeden çıkabilen maddelere denir arkadaşlar. Katalizörün arkadaşlar belli başlı özellikleri vardır. Öncelikle şunu bilin. Aktivasyon enerjisini düşürür.
Sonra gençler K sabitini büyütür. Dedik ya TSK, temas yüzeyi, sıcaklık ve katalizör. Katalizör de K sabitini etki eden bir faktördür arkadaşlar. Tepkimenin arkadaşlar yönünü değiştirmez. Tepkimenin yönünü değiştirmez. Eğer bir tepkime tek basamaklıysa arkadaşlar, tek basamaklı tepkime ise çok basamaklıya çevirebilir. Katalizör gençler unutmayın her zaman yavaş basamağa etki ederdi. Yavaş basamağa etki eder diyeceğiz. Şunu bilin, tepkimenin yönünü değiştirmez. Şimdi gençler gelelim katalizörlü tepkimelerin grafiklerine bakalım. Şimdi elimizde potansiyel enerji, tepkime koordinatı iki tane grafiğimiz var. İlkinde arkadaşlar şu grafiğin şu üst bölgesine bakarsak yüksek olan şuna biz katalizörsüz diyelim. İkincisinde aktivasyon enerjisi düştüğü için arkadaşlar buna katalizörlü diyeceğim. Yüksek olan katalizörlüsüz, düşük olan katalizörlü. Çünkü ne yapmış düşük olan da aktivasyon enerjisini katalizör düşürmüş. İkinci tepkimeye gelelim. İkinci tepkimede arkadaşlar bakarsak yüksek bir aktivasyon enerjisi var. Bu katalizörsüz. İkincisinde ne olmuş? İkincisinde bakın tek basamaklı bir tepkimeyi şurası birinci basamağı olsun. Şurası da ikinci basamağı olsun. Basamaklı hale getirmiş. O zaman bu nedir arkadaşlar? Katalizörlü. Diyor ki katalizör birim zamanda eşik enerjisini aşan tanecik sayısını arttırır. Unutmayın gençler, katalizör aktivasyon enerjisini düşürür. Birim zamanda eşik enerjisini aşan, şu bahsettiğimiz eşik enerjileri gençler, şu noktaları aşan tanecik sayısını arttırır. Bir sonraki faktörümüz de, bu da önemli bir faktör, sıcaklık. Zaten sıcaklık kimyada hemen hemen etkileyen faktörlerin hemen hemen hepsinde vardır. Hani sorularda etkileyen faktörler arasında neler vardı dediğinizde aklınıza ilk sıcaklık gelebilir. Sıcaklık kenara yazın, garanti bir cevap olur. Endotermik veya egzotermik olmasına bakmaksızın arkadaşlar sıcaklık bütün tepkime hızlarını arttırır. Bunu bilin. Endotermik veya egzotermik olması önemli değil. Sıcaklık tepkime hızını arkadaşlar arttırır. Neden arttırır? Çünkü sıcaklık arkadaşlar taneciklerin ortalama kinetik enerjisini arttırır.
Ortalama kinetik enerjisi artar arkadaşlar. Bundan dolayı ne artar bir de? Ortalama hız artar gençler. Ortalama hız artar. Ortalama kinetik enerji arttı. Ortalama hız arttı. Bunun dışında ne artacaktır? Etkin çarpışma artacaktır arkadaşlar. Etkin çarpışma neydi? Bizim tepkimeye girme şartımızdı. Etkin çarpışma. Daha önce bunu konuşmuştuk. Otomatik olarak ne dedik biz? Tepkime hızını arttırır. Tepkime hızı ne olacaktır? Artar. Katalizör gibi arkadaşlar aktivasyon enerjisinde bir etkisi yoktur. O yüzden aktivasyon enerjisini değiştirmez. Fakat TSK diye kodlamıştık. Temas yüzeyi, sıcaklık ve katalizör. Sıcaklıkta ne yapacaktır arkadaşlar? K hız sabitini büyütür. Yani K'sı hız sabitine etki eden faktörlerden bir tanesi nedir? Sıcaklıktır gençler. Burada da arkadaşlar tanecik sayısı ve kinetik enerji grafiğimiz var. Bakarsak burada ilkinin arkadaşlar grafiğine bakarsak grafiği yüksek olan hangisi? T1 dediğimiz yer. O zaman şunu bilin. T1 sıcaklığı arkadaşlar T2 sıcaklığından fazla. EA da arkadaşlar şuradan indirirsek, şu şekilde düşünürsek şurası EA noktamız olsun. Bunların nedir arkadaşlar? Aktivasyon enerjileri aynıdır. Ama T1 büyüktür T2 dedik. Ama aktivasyon enerjileri 1'e 2 dersek birbirlerine eşittir. Son olarak da derişim dediğimiz kısma geçtik. Derişim arkadaşlar bir kimyasal tepkimede derişim artarsa hız artar arkadaşlar. Bir kimyasal tepkimede derişim artarsa hız artar. Çünkü niye? Ortamda bulunan tanecik sayısı artacaktır. Bu taneciklerin neye artacaktır o zaman? Etkin çarpışması artacaktır. Etkin çarpışma ne olur arkadaşlar? Artar. Bunun dışında arkadaşlar derişimle hacmi ters düşünün. Eğer bir kimyasal tepkimede derişim ve hacim ile ilgili bir soru geldi bize. Molarite formülünü hatırlayın. Neydi? Mol bölü zaman. Molariteyi biz derişim olarak düşünüyoruz. Derişim artıyorsa gençler nedir? Hacim azalıyordur. O zaman hacim ne diyeceğiz? Azalır. Şimdi bu en son konuştuğumuz maddeleri düşünürsek neyden bahsettik? Maddenin türünden bahsettik. Dedik ki zıt yüklü iyonların tepkime hızı en hızlı gerçekleşir. Yüklü olanların orta, bağ kopması olan gaz molekül sayısının fazla oldukları da yavaş gerçekleşir diye söylemiştik. Sonra arkadaşlar temas yüzeyinden bahsettik. Dedik ki temas yüzeyi artarsa hız artar.
Hız artar arkadaşlar demiştik. Sonra katalizör dedik. Katalizör tepkimeyi ne yapardı? Hızlandırırdı. Yavaş basamağa etki eder dedik. Eğer bir tepkime tek basamakta gerçekleşiyorsa onu çok basamaklı hale getirebilir demiştik. Bundan da bahsettik. Ondan sonra sıcaklıktan bahsettik. Dedik ki arkadaşlar sıcaklık endotermik veya egzotermik olmaksızın bütün tepkimeleri hızlandırır diye konuştuk. Ama aktivasyon enerjisinin etkisi yoktu. K sabitini büyütüyordu. Aklımızda kalsın. En son bunların genel bir düşünürsek hız diyelim arkadaşlar. Nedir? Sıcaklık artarsa hız artar. Derişim artarsa hız artar. Katalizör varsa hız artar. Temas yüzeyi artıyorsa hız artar. Bunların hepsine nedir? Doğru orantılıdır. Şöyle gelelim. Diyelim ki hız hacimle ters orantılıdır. Yani hacim artarsa arkadaşlar hız azalır. Ve aktivasyon enerjisi fazlaysa arkadaşlar hız azdır. Aktivasyon enerjisi ne kadar düşükse hız o tepkime o kadar hızlıdır gençler. Şimdi bu mantıktan yola çıkarak bir soru yapacağız. Alttaki soruya bakalım. Diyor ki A2 artı 2B2 AB2 maddesini oluşturuyormuş. Bunun bize grafiği verilmiş. Potansiyel enerji zaman grafiği verilmiş. Bu grafikle ilgili diyor hangileri diyor yanlıştır. Şimdi bakıyorum iki tane tepe noktası gördüm zaten. Bu tepkime nedir arkadaşlar? İki basamaklıdır. Bununla ilgili bir sıkıntı yok. O yüzden birinci maddesi nedir? Doğrudur. Diyor ki A yavaş basamağın aktifleşme enerjisidir. Şimdi geldik burada yavaşı hızlıyı nasıl bulacağız? Şimdi arkadaşlar ilk tepkimenin biz aktivasyon enerjisi şu A dediğimiz bölge. İkinci tepkimenin arkadaşlar aktivasyon enerjisini şuraya da C diyeyim. Hangisi daha yüksek? A noktası B, C'den daha fazla. O zaman burası birinci tepkime arkadaşlar yavaştır. Yani şurası yavaş olan kısımdır. İkinci tepkimede gençler nedir? Hızlı tepkimedir. Ne demiş? A yavaş basamağın aktifleşme enerjisidir. O zaman nedir arkadaşlar dediği doğrudur. Şuradan bakıyorum. Şu aktifleşme enerjisi noktasından yakalayın arkadaşlar. Diyor ki tepkimenin hızını belirleyen basamak ve net tepkime egzotermiktir. Gençler tepkimenin hızını belirleyen basamak nedir? Yavaş basamaktır. Burası egzotermik midir? Bakıyorum. Nedir? Bu endotermik bir grafiktir. O yüzden bu ifade ne olacaktır? Yanlış olacaktır. Ama diyor ki net tepkime egzotermiktir. Net tepkimeye şöyle bakıyoruz. Burası girenler kısmı. Burası ürünler kısmı arkadaşlar. Bizim bu B dediğimiz nedir aslında? Entalpi. Bu da ne olacaktır? Bizim için negatif çıkacaktır. Niye? Zaten ürünler kısmı arkadaşlar girenlerden daha aşağıda kalmış. Sonuç negatif çıkacağı için egzotermiktir. Yani ilk söylediği ifade için yanlış, ikinci söylediği ifade için aslında doğru. Genel olarak baktığımızda bu madde yanlış olarak geçer. Diyor ki katalizör birinci basamağa etki eder. Birinci basamak yavaş basamak değil miydi gençler? A'nın olduğu yerde. O zaman katalizör için biz ne dedik? Yavaş basamağa etki eder dedik. O zaman 4 numaralı ifademiz doğru olur. Katalizör kullanılırsa B değeri değişmez demiş arkadaşlar. Katalizör kullanılırsa B değeri değişmez. Doğrudur gençler. Katalizör entalpiye, delta H'e etki etmez. O yüzden bu ifade doğru olur. Hangisi yanlıştır diye sormuş. Yanlış olan nedir cevap arkadaşlar? Yalnız 3.